Abi Allah razı olsun.
Allah mesut etsin diyelim.
Geleceğiz abi inşallah.
Bekleriz.
6 Şubat depreminde evimiz yıkılmıştı ve ben bu süreçte anne babamı, kız kardeşimi kaybetmiştim. Bu süreçte gönüllü arama kurtarma ekiplerinden abilerimiz Rize'den kalkıp gelmişlerdi. O acı günümüzde yanımızdalardı ve 29 Ekim'de şu an düğünümüz gerçekleşiyor. Ve biz de kendilerini düğünümüze davet ettik. Sağ olsunlar, kalktılar, Rize'den geldiler. Hem acı günümüzde hem tatlı günümüzde bizleri yalnız bırakmadıkları için onlara her iki taraftan çok teşekkür ediyoruz.
6 Şubat depreminde ben de Kahramanmaraş'ta yaşamış olduğum ev yıkıldı ve ben de enkaz altında kaldım. Çok şükür 2 saatte kurtarıldım. Kurtarıldıktan sonra hem iş arkadaşım hem de eşimin yanına gitmek istedim. Enkazın başına gittiğimde tek başınaydı. Kimsesi yoktu. Ona destek olmak istedim. Ancak ben de yaralıydım. AFAD'dan gönüllü abilerimiz gelmişlerdi. Sağ olsunlar, var olsunlar. 8 gün boyunca hiç durmadan çalıştılar. Canla başla. 8. günün sonunda rahmetli annemizi babamızı kurtardık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de düğünümüze davet etmek istedik. Sağ olsunlar Rize'den kalkıp geldiler. Bizi çok mutlu ettiler.
Biz aslında buraya getiren Kübra ablanın hakikaten dik duruşu, onun mütevaziliği, onun inancı. Biz depremde Rize'deyken kendimizi eksik hissettik. Niye biz Maraş'ta değiliz? Niye bir taş alıp da diğer tarafa koyamıyoruz? Üzüldük. Buraya geldik. Evet, gerçekten elin bir olay. Ama bunun sonucunda bize o kadar güzellikler kazandırdı ki Kübra ablayı tanıdık. Eşini tanıdık. Ve burada birçok değerli insanı tanıdık. Bizleri hüzünlendiren Rabbim sonunda bizleri bu şekilde güldürdü.
Evimizin en son ve en önemli misafirleriyle birlikteyiz. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sizlerden de razı olsun.